Şimdi elimizde bulunan mevcut resimlerle animasyon yapmayı anlatacağız. Bölüm 11. bölümde anlatmış olduğumuz çalışmanın esasında anlatımını yapacağız. Evet, bundan sonraki bölümlerimizde proje bölümleri olarak devam edecek. Şimdi ben şöyle bir animasyon yapmak istiyorum. Gökyüzünde bulutlar yavaş yavaş sağa sola hareket ederken çapraz alttan sağ alttan sol üste doğru hareket eden bir uçak animasyonu yapmak istiyorum. Bu işlemleri, yani bunu anlatmamın sebebi şu. Premiere Pro ile animasyon da yapabilirsiniz. Basit animasyonlar da yapabilirsiniz. Yani bu animasyon programı değilse bile animasyon yapamayacağınız anlamına gelmez. Bunu kanıtlamak için böyle bir uygulama koydum. Ayrıca bu bölümü öğrendiğinizde nesnelerin PNG dekübelenmiş nesnelerin, dekübe dediğimiz mevzu şu: arka plandan arındırılmış sadece tek bir nesne ve arka planın transparan olduğu resimlere dekübelenmiş resimler adı verilir. Mesela bulutlar görüyorsunuz. Bakın hafif bir bulut görüyorsunuz. Arka planı yok. Böylelikle istediğiniz bir arka plana bu bulut çok güzel bir şekilde duracaktır. Aynı şekilde uçağı görüyorsunuz. Evet. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Şöyle geliyoruz. Şuraya sürüklüyoruz. Sürükledikten sonra resimlerimiz burada mevcut geldi. Şimdi yeni bir tane sahne oluşturacağız. Yani sahnemizi oluşturacağımız timeline panelimiz yok. Nereden getiriyoruz? Window, Window, Timeline. Şimdi herhangi bir sekans, normal bir nesneyi buraya bıraktığımız zaman o nesnenin sekansını oluşturuyor. Fakat biz sekansımızı kendimiz oluşturmamız, hani belli bir boyutta, belli bir şeyde, ebatta kendimiz oluşturmamız gerekiyor. Orada New Item Sequence'ı tıklayacağız. Sekans olarak yeni bir sekans olarak oluşturacağız. Evet. Full HD 23.97 FPS hızında yeni bir sekans oluşturacağız. Evet, animasyon diyelim. Animasyon. Şimdi öncelikli olarak arka plan çizmek istiyorum. Ben arka planı ne yapmam gerekiyor? Arka plan dediğim şey nedir? Ve arka planı nasıl çizeceğim? Arka planda ne olacak ondan söyleyeyim. Arka plan gökyüzü olacak. Arka planın gökyüzü olabilmesi için bir geçiş olması gerekiyor. Maviden beyaza bir geçiş. Maviden koyu maviye. Gün batımı ise kırmızıya gelen bir geçiş. Bu geçiş işlemlerini yapmamız gerekiyor. Bu işlemleri yapabilmek için öncelikle bir dörtgen çizmemiz gerekiyor. Dörtgeni çizmek için geliyorum ben buradan Title'a tıklıyorum. Ve gökyüzü diyorum. Gökyüzü. Gökyüzü dedikten sonra yine Full HD olarak 1080p'lik bir Gökyüzü çizeceğim. Evet, gökyüzümüz burada mevcut. Şimdi yani oluşturacağımız şey burada göründü. Nedense bir tuşa mı bastım, ne yaptım? Evet, çıktı. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle bir dörtgen alıyoruz. Dörtgenimizi sürükle bırak metoduyla çiziyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra kenarlıkların dışına taşıyacak şekilde çiziyorum. Çünkü kenarlıklarla işimiz yok. Bizim için önemli olan dolgusudur. Linear gradient'ı seçiyorum. Yani çizgisel gradient seçiyorum. Ve üstte iki tane durak noktası var. Renk durak noktası. Mavi rengi atıyorum. Mavi rengi şu şekilde atayım. Evet. Sanırım oldu gibi. Biraz da şöyle açarsak geçişi biraz daha kısabiliriz. Yani biraz daha rengin şöyle olmasını sağlayabiliriz. Çok açtık. Evet, bunu yaptıktan sonra kapatıyorum. Kapattıktan sonra bakın herhangi bir şey gözükmedi. Çünkü video 1'e alıyorum. Gökyüzümüz en altta olacağı için video 1'e alacağım. Ve bir miktar görüntüyü, yani bunun track'ini biraz süresini, bu track'in süresini uzatıyorum ve gördüğünüz gibi yaklaşık 1 dakikalık bir track oldu neredeyse. 1 dakikalık bir süre oldu. Şimdi Airplane Intro görüntümüzü atıyoruz. Şöyle başa atayalım. Bakın uçağımız da geldi. Güzel durdu mu? Durdu. Yalnız uçak çok mu büyük? Evet, çok büyük. Uçağın boyutunu nereden ayarlayacağız? Uçağın üzerine tıkladıktan sonra Motion'a tıklayıp bunun boyutunu şu şekilde artırıp azaltabiliriz. Tabi elimizle neye basacağız? Shift'e basacağız ki uçağın eni boyu değişmesin. Evet. Bu şekilde geliyorum. Alıyorum. Buraya aldım. Şimdi dilerseniz hemen uçağa animasyonumuzu verelim. Uçağa animasyonumuzu şöyle veriyorum. İlk etapta uçak pozisyonu scale'inde herhangi bir değişme yapabilirsiniz. Mesela giderek yakınlaşan bir uçak olmasını isterseniz scale'i de devreye koyalım. İlk etapta pozisyonumuz burada olsun. Yani buradan başlayacak buraya doğru. Buradan başlatmıyorum ki biraz daha güzel, hani dışarıdan gelen dışarıya çıkan bir animasyon edası vereceğim. Evet, ilk etapta bu olacak. Kaç saniyelik sonra tamamlamasını istiyorum. Örneğin şunu biraz daha uzatalım isterseniz. Şöyle sonuna kadar uzatıyorum bunu da. Evet.
Yavaş yavaş gitmesini istiyorum. Evet. 1 dakika boyunca, ya ben 1 dakika sabredemem. 14 saniye sonra 14 saniye getirdim. İsterseniz buradan da getirebilirsiniz. Şu şekilde geliyor ve buraya geldi. Bakın şu çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Motion path diyebiliriz ona. Animasyon yolu diyebiliriz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bakın sadece pozisyon değerinde bir keyframe olduğunu görürsünüz. Çünkü pozisyon A noktasından B noktasına doğru bir hareket sağlamış oldu. Şimdi başlangıcı alalım ve oynatalım. Oynattığımız zaman bakın uçağımızın hareket ettiğini görüyoruz. Yine aynı şekilde şu kısma tekrar getirelim. Bu kısma getirdikten sonra scale'ini biraz büyütüyorum. Bakın büyüttükten sonra yani şu pozisyona gördüğünüz gibi biraz büyüttüm. Şimdi bir bakalım ne oluyor. Başa alıyorum. Gittikçe büyüyen bir uçak görüyor musunuz? Evet, gittikçe büyüyen bir uçak görüyorum. Sanki giderek yakınlaşıyor. Böyle bir şey oldu. Sonra da durdu. Evet. Dilerseniz şöyle yapalım. Durduramadım. Şimdi durdurdum. Şunu şöyle tam şu pozisyona alalım. 14 saniyelik bir animasyon uygulayalım. Evet. Böyle bir animasyon uygulayacağız. Şimdi fena olmadı. <coughs> Aynı şekilde ne yapmamız gerekiyor? Bulut yapmamız gerekiyor. Yalnız track'imiz yeterli mi? Yeterli değil. Buradan Add Tracks. Add Tracks dedikten sonra kaç tane bulutum var? 3 tane bulutum var. Bir tane burada var. Buraya 2 tane video track yaparsak buna da 0 audio track. Ses track istemiyorum. Video track istiyorum ve şu anda görmüş olduğunuz gibi V5, V4, V3. Fakat Airplane bulutların arasından gidecekse bulutların bir kısmını önünde, bir kısmını altında. Kısacası airplane ortada olması gerekiyor. Bunları tamamıyla siz ayarlayabilirsiniz. Şimdi cloud'larımızı geliyorum. Bir tanesini buraya koyuyorum. Genişletiyorum. Bakın cloud'umuz geldi. Bir cloud daha getiriyorum. Bu aynı cloud'muş gerçi. İki yanlış yere aldım. Evet. Şunu da şöyle getirelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu da bulutumuz. Bir cloud'umuz daha var. Aynısını kopyalamışım. <clears throat> Nedense. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Kopyalayabilirdik. Şimdi bu motion'ı şöyle alalım. Bir tanesini şuraya koyalım. Tamam. Bir tanesini de şöyle koyalım. Tabii motion'a tıklamamız lazım. Motion'a tıkladık. Bir tanesini de şöyle koyalım. Bunu da küçültelim biraz.
Küçülttük, küçülttük, küçülttük. Şöyle şuraya koyduk. Şimdi animasyonumuzu bir oynatalım. Evet, fena olmadı. Animasyon fena olmadı. Bakın bulutların arasından giderekten. Yalnız bir problem var. Gidiyor ama bulutlar böyle olmaz hiçbir zaman. Bulutlar ne olur? Biraz hareket eder. Yani hareketsiz bulut olmaz. Az da olsa hareket ettiğini görürüz. Şimdi bir de şu bulutun uçağın üstünde mi olsun, altında mı olsun? Ona bakalım. Şu bulutumuzu, yani şu sonradan eklemiş olduğumuz şu bulutumuzu uçakla aynı pozisyona alıyorum. Bunların kademelerini ayarlıyorum şu şekilde. Uçağı da şu araya koyayım. Sonra bunu da şöyle yanlışlıkla yaptım. Şöyle getirdim koydum. Evet. Bunları tekrar efekt kontrollerini tekrar getirelim. Şimdi bu pozisyonda bakın bulutun arkası, uçağın arkasında kaldı. Şimdi bulutlara animasyon verelim. Tabi bu arada belgemizi arada sırada kaydetmekte fayda var. Premiere ara sıra kaydediyor ama siz de kaydedin. Şu bulutun yavaş yavaş soldan sağa doğru hareket etmesini istiyorum. Bu bulut hangisiydi? Buydu. Hemen geliyorum, bir motion veriyorum. Pozisyon hareketi olacak. İlk etapta bu pozisyonda olacak. 14 saniye sonra, 14 saniye sonra şu pozisyona gelecek. Tam düzlemsel bir şekilde hareket edecek. Evet. Şöyle gelsin. Şimdi animasyonumuzu oynatalım. Görmüş olduğunuz gibi animasyonumuzda, bulutlarımızda hareket ediyor. Ana bulutumuz hareket ediyor. Yine aynı şekilde şu bulutlarımız, diğer bulutlarımız, bu bulutumuz da şöyle hareket etsin. İlk pozisyonu, özür diliyorum. İlk pozisyonu buraya almam gerekiyor. İkinci pozisyonu da şöyle olması gerekiyor. Sonra tabii bu ikinci pozisyonu da 14. saniyeye getirelim. Yine aynı animasyonu bir de şuna uygulayalım. İlk pozisyonda motion'a pozisyon efektini veriyoruz. Özelliğini veriyoruz daha doğrusu. Bunu da buraya getirelim.
Bulutlar iç içe girdi mi? Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bulutlar hareket ediyor. Tabii çok sıra dışı bir bulut efekti yaptık. Çünkü bulutlar çok hızlı hareket ediyor. Özellikle şu üstteki. Daha yavaş hareket ettirebiliriz. Bunun için yapacağımız olay bulutun hızını yavaşlatmak, hızlandırmak için şu son bulunduğu kareye getiriyoruz. Bu hareketi örneğin şuraya koyalım. Şöyle. Şu şekilde şuraya koyalım. Onu da şöyle şuraya koyalım. Tabii burada şöyle bir şey oldu. Clouds. Bakın iki tane keyframe oluştu. Bu keyframe'in öncekini siliyorum. Şu keyframe. Evet. Şu şekilde yapıyorum. Dolayısıyla hareketi yavaşlatabiliriz. Evet. Bakın şunun hareketini gördüğünüz gibi biraz yavaşlattım. Evet, yine yazı efekti de ekleyebiliriz. Yani yazılarla ilgili işlemler yapabiliriz. Mesela ne diyelim? Yazı diyelim. Ne diyelim? Evet. Değerli yayın evimizin adını yazalım. Tabi burada evet, KODLAB Hava Yolları yazdım. Şu şekilde koydum. Yazıyı biraz daha iyi yapmakta fayda var. Ben çok uğraşmıyorum. Biraz da yazı nedense böyle olmuş. Şunu şöyle biraz daha artıralım. Azaltalım. Farklı bir yazı tipi varsa onu koyabiliriz. Evet, burada çeşitli yazı efektleri var. Kendimiz ayarlayabiliyoruz ama benim çok fazla zamanım yok. Size bir an önce şu eğitimi vermek istiyorum.
Biraz da okunaklı bir yazı tipi olsun ya. Evet. Neyse. Hadi şunu seçtim. Bunu buraya yerleştirdik. Yine yeni bir tane track açmamız gerekiyor. Add tracks diyorum. Buradan bir tane track açıyorum. Evet. Buradan track'i açtıktan sonra yukarıya getiriyorum. V6'ya yazımızı yerleştiriyorum. Şimdi yazım böyle düz kalmasın. İlk etapta içeride olacak. Yazımızın üzerine geliyoruz. Motion bölümüne. FX düğmesine tıkladığımız anda FX'in olup olmadığını görebilirsiniz. Pozisyon, sahne, scale pardon. Bunları böyle hareket ettiriyorum ve ilk etapta küçücük bir durumda olacaksın. Şöyle olacaksın. Ve yine opacity değerin de bu arada 0 olacak. Evet. Sonra 14. saniyeye gelinceye kadar, 14. saniyeye gelince opacity'nin %100 olacak. Görünürlük oranımız %100 olacak. Sonra büyüteceğiz, büyüteceğiz, büyüteceğiz. Sonra geleceğiz şuraya. Tabi neydi? Güvenli bölgenin dışına çıkmamamız gerekiyor. Bunu bu şekilde yaptım. Şimdi gelin bir bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi animasyonumuz da yazımız da yerleşmiş oldu. Bunu tabi istediğimiz yerlere hareket ettirmemiz mümkün. Bir resme de aynı şekilde animasyon verebilirsiniz. Mesela Kodlab'ın kendi amblemini buraya koyup onu da animasyon haline getirebilirsiniz. Evet, son olarak bunu da bir render alalım. Render almanın kısa yolu neydi? Ctrl M. Tabi Ctrl M'ye basınca nedense bilgisayarım tabi görüntüyle alakalı da size kayıt altına aldığım için böyle bir şey verdi. Evet, Export Settings'ten şimdi geliyorum. Animasyonumu kaydedeceğim yerimi seçiyorum. Buradan nereye seçelim? İşte masaüstünü seçelim.
MP4 olarak tahmini dosya büyüklüğünün 14 MB olduğunu gösteriyor. Bakın 14-18 saniyelik görüntüde 14 MB ideal. Export diyorum. Export dedikten sonra bu progress'ı bir miktar beklememiz gerekiyor. Bekledikten sonra işlem %100 olduktan sonra çalışmamız başarıyla kaydedilmiş olacaktır.